Zeylin ikinci parçası. Baştaki ayetin mucizane işaret ettikleri dokuz tabaka berahin-i haşriyeye dair dokuz makamdan birinci makam. Subhanallah hine tumsune ve hine tusbihun ve lehul hamdu fis semavati vel ardı ve aşiyyen ve hine tuzhirun. Akşama erdiğinizde ve sabaha kavuştuğunuzda Allah'ı tesbih edin. Göklerde ve yerde olanların hamd ve senası ona mahsustur. Gündüzün sonuna doğru ve öğle vaktine erişince de Allah'ı tesbih edin, namaz kılın. Yuhricul hayye minel meyyiti ve yuhricul meyyite minel hayyi ve yuhyil arda ba'de mevtiha ve kezalike tuhracun. Ölüden diriyi, diriden ölüyü o çıkarır. Ölümünden sonra yeryüzünü o diriltir. Siz de kabirlerinizden böyle çıkarılacaksınız. Olan fıkradaki ferman-ı haşre dair buradaki gösterdiği bürhan-ı bahiri ve hücceti katası beyan ve izah edilecek inşallah. Haşiye, haşiye o makam daha yazılmamış ve hayat meselesi haşre münasebeti için buraya girmiş. Fakat hayatın ahirinde kader rüknüne işareti pek ince ve derindir. Hayatın yirmi sekizinci hassasında beyan edilmiştir ki, hayat imanın altı erkanına bakıp ispat ediyor. Onların tahakkukuna işaretler ediyor. Evet, madem bu kainatın en mühim neticesi ve mayesi hikmeti hılkat hayattır. Elbette o hakikat-ı aliye bu fani, kısacık, noksan, elemli hayatı dünyeviyeye münhasır değildir. Belki hayatın yirmi dokuzuncu hassasıyla mahiyetinin azameti anlaşılan şecere-i hayatın gayesi, neticesi ve o şecerenin azametine layık meyvesi hayat-ı ebediyedir ve hayat-ı uhreviyedir ve taşıyla ve ağacıyla, toprağıyla hayattar olan dar-ı saadetteki hayattır. Yoksa bu hadsiz cihazatı mühimmeyle teçhiz edilen hayat şeceresi zişur hakkında, hususan insan hakkında meyvesiz, faydasız, hakikatsiz olmak lazım gelecek ve sermayece ve cihazatça serçe kuşundan mesela yirmi derece ziyade ve bu kainatın ve zihayatın en mühim, yüksek ve ehemmiyetli mahluku olan insan şecere kuşundan saadeti hayat cihetinde yirmi derece aşağı düşüp en bedbaht, en zelil bir biçare olacak.
Hem en kıymetdar bir nimet olan akıl dahi geçmiş zamanın hüzünlerini ve gelecek zamanın korkularını düşünmek ile kalbi insanı mütemadiyen incitip bir lezzete dokuz elemlere karıştırdığından en musibetli bir bela olur. Bu ise yüz derece batıldır. Demek bu hayatı dünyeviye, ahirete iman rüknünü kat'i ispat ediyor ve her baharda haşrin üç yüz binden ziyade numunelerini gözümüze gösteriyor. Acaba senin cisminde ve senin bahçende ve senin vatanında senin hayatına lazım ve münasip bütün levazımatı ve cihazatı hikmet ve inayet ve rahmetle ihzar eden ve vaktinde yetiştiren, hatta senin midenin beka ve yaşamak arzusuyla ettiği hususi ve cüz'i olan rızık duasını bilen ve işiten ve hadsiz leziz taamlarla o duanın kabulünü gösteren ve mideyi memnun eden bir mutasarrıf ve kadir hiç mümkün müdür ki seni bilmesin ve görmesin ve nev insanın en büyük gayesi olan hayat-ı ebediyeye lazım esbabı ihzar etmesin ve nev insanın en büyük ve en ehemmiyetli, en layık ve umumi olan beka duasını hayat-ı uhreviyesinin inşasıyla veya cennetin icadıyla kabul etmesin ve kainatın en mühim mahluku, belki zeminin sultanı ve neticesi olan nev insanın arş ve ferşi çınlatan umumi ve gayet kuvvetli duasını işitmeyip küçük bir mide kadar ehemmiyet vermesin, memnun etmesin. Kemal hikmetini ve nihayet rahmetini inkar ettirsin. Haşa, yüz bin defa haşa. Hem hiç kabil midir ki hayatın en cüz'isini, pek gizli sesini işitsin, derdini dinlesin, derman versin ve nazını çeksin ve kemali itina ve ihtimam ile beslesin ve ona dikkatle hizmet ettirsin ve büyük mahlukatını ona hizmetkar yapsın ve sonra en büyük ve kıymetdar ve baki ve nazdar bir hayatın gök sedası gibi yüksek sesini işitmesin.
Ve onun çok ehemmiyetli beka duasını ve nazını ve niyazını nazara almasın. Adeta bir neferin kemali itina ile teçhiz ve idaresini yapsın ve muti ve muhteşem orduya hiç bakmasın ve zerreyi görsün, güneşi görmesin, sivrisineğin sesini işitsin, gök gürültüsünü işitmesin. Haşa, yüz bin defa haşa. Hem hiçbir cihetle akıl kabul eder mi ki, hadsiz rahmetli, muhabbetli ve nihayet derecede şefkatli ve kendi sanatını çok sever ve kendini sevdirip ve kendini sevenleri ziyade sever bir zat-ı kadir hakim, en ziyade kendisini seven ve sevimli ve sevilen ve sani'ini fıtraten perestiş eden, hayatı ve hayatın zati ve cevheri olan ruh-u mevti ebedi ile idam edip kendinden o sevgili muhibbini ve Habibini ebedi bir surette küstürsün, darılsın, dehşetli rencide ederek sırrı rahmetini ve nurun muhabbetini inkar etsin ve ettirsin. Haşa, yüz bin defa haşa ve kella. Bu kainatı cilvesiyle süslendiren bir cemali mutlak ve umum mahlukatı sevindiren bir rahmeti mutlaka böyle hadsiz bir çirkinlikten ve kuphu mutlaktan ve böyle bir zulmü mutlaktan, bir merhametsizlikten elbette nihayetsiz derece münezzehtir ve mukaddestir. Netice, madem dünyada hayat var, elbette insanlardan hayatın sırrını anlayanlar ve hayatını suistimal etmeyenler, dar-ı bekada ve cennet-i bakiyede hayat-ı bakiyeye mazhar olacaklardır. Amenna.